Cebrail, Meryem'e Tanrı'nın oğlu İsa'yı doğuracağını burada bildiriyor. Sol tarafta duran Cebrail'in görkemi ve etkileyici duruşu hemen göze çarpıyor. Üzerindeki altın işlemeli, zengin desenli cübbe tanrısal ihtişamı yansıtırken ağzının yanındaki yazı şeridi Meryem'e "Selam, Tanrı'nın rahmeti seninle" dediğini gösteriyor. Bu tabloda Cebrail'in ihtişamıyla Meryem'in alçak gönüllü duruşu arasındaki tezat hemen göze çarpıyor. Cebrail'in sözlerinin yazıldığı şerit düz okunurken Meryem'in cevabının yazıldığı şerit ise tersten yazılmış. Bu, onun bu cevabı yalnızca Tanrı'ya verdiğini ve en derin teslimiyetini ifade ediyor. Tablodaki her şey bir anlam taşıyor. Meryem'in mavi elbisesi saflığını ve bekaretini sembolize ederken önündeki açık kitap ise onun dindarlığını ve Tanrı'ya olan bağlılığını gösteriyor. Yere serpilmiş bembeyaz zambaklar da aynı şekilde Meryem'in saflığını vurguluyor. Ancak asıl ilginç olan yerdeki karolar. Mozaiklerde Davut'un Golyat'ı yenmesi ve Samson'un mücadelesi gibi kurtuluş hikayeleri resmedilmiş. Jan Van Eyck bu detayla bize müjdenin sadece o ana ait bir olay olmadığını, tüm kutsal tarihi kapsayan ve insanlığın kurtuluşunu müjdeleyen bir an olduğunu anlatıyor. Tablonun merkezindeki olay da son derece sembolik. Meryem'in başına doğru inen beyaz güvercin kutsal ruhu simgeliyor. Bu detay enkarnasyonun, yani Tanrı'nın insan bedenini almasının bir mucize olduğunu ve tamamen ilahi bir dokunuşla gerçekleştiğini vurguluyor. Arka plandaki pencerelerdeki figürler ise Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'a, yani kutsal üçlemeye gönderme yapıyor. Bence bu resmin bizi bu kadar etkileme sebebi sadece gördüğümüzden çok daha fazlasını anlatabilen Hollandalı ressam Jan van Eyck'ın eşsiz ustalığıdır.